Sürgünün 70. Yılında Ahıska Türkleri. 14-16 Kasım 1944'te Gürcistan'ın tarihte Ahıska olarak bilinen ve Türkiye sınırında bulunan Türk nüfusun Stalin rejimi tarafından savaş ortamından yararlanarak Orta Asya'ya sürülmesi sonucunda ortaya çıkan etnik, politik ve hukuksal, sosyal ve demografik problemler Ahıska Türkleri sorununu oluşturmaktadır. Hemen belirtelim. Osmanlı döneminde Ahıska eyaletinin çoğu kısmı Artvin, Ardahan, Kars ve Erzurum'un bazı ilçeleri de dahil olmak üzere bugün Türkiye arazisindedir. Mesele şu ki 1829 Edirne Muahedesi uyarınca Osmanlı Devleti Ahıska eyaletinin 29 sancağından sadece 10 sancağını Ahıska kenti dahil olmak üzere tazminat şeklinde Rusya'ya bırakmıştır. Gürcü ve Hristiyan kaynaklarında Mesketya diye geçen Ahıska bölgesi 1578'de Lala Mustafa Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusunun Çıldır Ovası'nda Safevi İran kuvvetlerini yenmesi sonucunda Osmanlı idaresine katılmış ve 1594'te Mufassal tahriri yapılmıştır. Yani bu araziyi Osmanlılar Gürcistan'la savaşarak değil, İran'la savaşarak fethetmişlerdir. Ahıska şehri Türkiye'nin kuzeydoğusunda, Ardahan ilimize sınır teşkil eden Gürcistan toprakları içinde yer alan çok eski bir Türklük yurdunun merkezidir. Tarihi coğrafya bağlamında Ahıska bölgesi Yukarı Kura ve Çoruh akarsuları arasında arazileri kapsamındadır. Abastuban, Adıgön, Aspinza, Ahırkelek, Azgur ve Hırtız gibi kasabaları ve bu kasabalara bağlı 200'e kadar köyü vardır. Ahıska Türkiye sınırına 15 kilometre mesafede bulunmaktadır. Posof çayının iki yakasında yer alan şehir karayolu ile Tiflis, Batum ve Türkiye'ye bağlıdır. Ayrıca Batı'da Türk sınırının çok yakınına kadar uzanan bir demiryolu Ahıska'yı doğrudan Tiflis'e bağlar. Ahıska topraklarının en önemli akarsuyu Kürürmağı'dır. Batı'dan gelip Ahıska'ya ulaşmadan birleşen Posof ve Adıgön çayları şehrin doğusunda Kür Irmağı'na karışır ve Hazar Denizi'ne döküp doğru akarlar. Yer yer düzlükler görülmekle beraber dalgalı bir yapıya sahip olan Ahıska toprakları sulak ve tarıma elverişlidir. Posof'ta olduğu gibi buralarda da yaylacılık geleneği vardı. Ormanlık tepelerin aralarındaki yüksek ve bol otlu vadilerde hayvancılık yapılırdı.
Ahıska Türkiye'mizin kuzeydoğusunda Kura Nehri şeridinde Kars, Batum, Tiflis üçgeni ortasındadır. İlçelerimizden en yakın Posof'tur. Gürcistan'ın Mesketi bölgesidir. Bu yüzden de zaman zaman Misket ya da Mesket Türkleri diye anılmalarımızın sebebi de budur. Dede Korkut kitabında Aksıka, Akkale 481 yılında Akseka adıyla anılan eski Oğuzlar beldesi olan Ahıska, Akkale, Yeni Kale anlamına gelmektedir. Ahıska'nın yukarıları Kafkasya'dır. Miladi 700 tarihlerinde Hazarlar ülkesi olarak biliniyordu. Bu devlet henüz Müslüman olmamıştı. Hazreti Ömer'den beri devam eden İslam-Hazar mücadeleleri miladi 737'den son bulmuştu. Ahıska 1068 yılında Sultan Alparslan tarafından Selçuklu ülkesine katıldı. 1578-1828 tam 250 sene Osmanlı eyaleti olan kilit noktamız Rusların eline düşüyor. 29 Eylül 1829'da Ahıska düştü. Hakikaten Ahıska'nın Rusların eline geçmesinden sonra bir halk şairi şöyle ah etmesi çok şanlıdır. Ahıska gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a, İstanbul'un kilidi gitti. Gerçekten de Ruslar Ahıska'yı alınca Osmanlı topraklarından İstanbul'a doğru çok kısa zamanda 500 kilometrelik bir yol kat etmeleri Ahıska'nın bir kilit olduğunu gösteriyor. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girerken sadece Ahıska değil, bütün Kars, Ardahan ve Artvin'in bir kısmı, hatta Doğu Bayezid bile Rusya idaresindeydi. O 1917'de 17 Ekim ihtilalinden sonra savaştan çekilen Sovyet Rusya, Artvin, Ardahan ve Kars'ın arazilerini şimdiki Gürcistan ve Ermenistan sınırıyla örtüşmek üzere Türkiye'ye iade etti. Ama Ahıska Sovyetlere kalmıştı. Birinci Cihan Savaşı hem dünya hem Ahıska Türkleri açısından çok talihsiz ve acımasız bir dönemdir. Tarihçiler her nedense biz Ahıska Türklerine bu dönemde Gürcü ve Ermeniler tarafından yapılan insanlık dışı mezalimden hiç bahsetmemişlerdir. Adeta bölgede Türk varlığına son vermeyi tasarlayan Hristiyan işbirlikçiler Ahıska'da binlerce Türk köylüsünü katletmişlerdir. Bu mezalim Azerbaycan halkını ayağa kaldırmıştır. Ah ne çare, olan olmuştur. Bakü'deki heyetin arasında milli şair Ahmet Cevat da vardır. Bu acı durum şairi de etkilemiş. Bakın ne demiş. Karların üstünde mazlumlar kanı, ölenler çok fakat mezarlar hani, ayaklar altında şefkati şanı, kalanları görüp feryada geldim.
Çarlık Rusyası döneminde baskı ve zulümler Sovyet Gürcistan'ı döneminde de devam etti. Bizler hem Rus hem Gürcü mezalimiyle karşı karşıya kaldık. Türk ve Müslüman yaşamının bedeli ağırlaşmaya başladı. Bu baskı Stalin zamanında en yüksek noktaya çıktı. Önde gelen aydınlarımız çeşitli düzmece suçlarla tutuklanıp ya öldürüldüler ya da sürüldüler. Bu yıllar aynı zamanda Gürcü şovenizminin azgınlaştığı bir zamandır. Birçok Türk'ün soyadı değiştirildi. Paşaoğlu Paşaladze, Alioğlu Alidze, Dadaşoğlu Dadaşidze gibi. 1938 Sovyet Anayasası'nın kabulünden sonra biz Ahıskalıların bir kısmını Azerbaycan milleti diye yazdılar. Aynı yıl Ahıska ve çevresinde sınır koruması adı altında on binlerce asker yerleştirildi. Bu yakında çıkabilecek Sovyet-Türk Savaşı'nın hazırlıklarıymış. İkinci Dünya Savaşı yıllarına kadar askere alınmayan biz Ahıska Türkleri savaş başlayınca askere alınmaya başladık. 40 bin civarında insan Almanlarla savaşmak üzere silah altına alınarak cepheye gönderildik. Geride kalan kadınlar ve yaşlıları da Ahıska Borcom Demiryolu inşaatında çalıştırıldık. Bu hat 1944 Ekim'inde tamamlandı. Bizler kendimizi vatana hasret bırakacak trenlerin yolunu kendi ellerimizle yapmıştık. 15 Kasım 1944 tarihi yalnız Türk tarihinin değil, insanlık tarihinin de kara sayfasıdır. Zira bu tarih bir kış gecesi 200'den fazla köy ve kasabada yaşayan binlerce insan birkaç saat içinde ocağından sökülerek yük ve hayvan trenlerinde Sibirya, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'a sürüldü. Sürgün edilenlerin birçoğu yollarda öldü. Sağ kalanlarımız ana vatanından ebedi olarak mahkum edildik. Yıllarca dünya kamuoyundan gizlenen sürgünün belgeleri bugün artık sır değil. 31 Temmuz 1944 Devlet Savunma Komitesi'nin gizli kaydıyla kaleme alınan kararının altında Gürcü diktatörü Stalin'in imzası bulunmaktadır. Stalin rejimi biz Ahıska Türklerinin Orta Asya'ya sürerken bizim Orta Asya Müslüman Türk boyları arasında eriyip gideceklerimizi, böylece tarihi kahramanlıklarımızın Rus askeri arşivlerini dolduran ve halkımızla ilgili olan belgelerin tarihe karışıp gideceğini hesaplamıştı. Halbuki bizler dil, din, kültür ve geleneklerimizi bırakmadık. Nerede yaşarsak yaşayalım, asimile olmadık. Biz Ahıskalılar oturduğumuz yerlerin Özbek, Kazak, Kırgız, Rus ve Azeri kültür ve adetlerinden etkilendiğimizi kaydetmeliyiz. Çoğu yerde bizler iki dilli olup ana dili Türkçe ile birlikte bulunduğumuz ülkenin dilini bilir ve konuşuruz. Kendi yazılı geleneklerimiz olmamış ve genelde sözlü kültürümüz gelişmiştir.
Adetler ve yaşam tarzı, etnografi ve lehçe özellikleri aksan açısından Ahıskalıların Ardahan, Posoflu veya Ardanuç, Yusufeli halkıyla aynıdır. Kültür açısından Osmanlı Türk İslam mirası, siyasi açıdan Sovyet jeopolitik mirası söz konusudur. Sorun etnografya, kültür veya etnik kimlik sorunu değildir. Asıl mesele biz Ahıska Türklerinin sürülmüş olduğumuz, dağınıklığımız, vatansızlığımız, sahipsizliğimiz ve Türkiye dışında bu istikbalin bir istikbalimizin olamayacağıdır. 1989 Nisan'ında Özbekistan'ın Kuvasay kasabasında başlayan bir pazar kavgası günden güne büyüyerek biz Ahıska Türklerinin yeni bir felaketine sebep oldu. Özbeklerle aramızda cereyan eden kardeş kavgasında maalesef kan döküldü. Yüzlerce ölü ve yaralıdan sonra bizler yeniden vatana dönme yahut yeni vatan arama yoluna koyulduk. Biz Ahıska Türkleri ana yurtları olan eski topraklarını kurbanlar vererek terk etmek zorunda kaldık. Kendi dil, din, soy ve kan kardeşlerimizden ayrılıp Rus askerlerinin himayesine sığındık. Savaş uçaklarıyla Rusya'nın iç kesimlerine Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'a taşındık. 45 yıl öncesinin dehşetini yeniden yaşadık. Üçüncü hatta dördüncü defa vatan değiştirmek, yurt edinmek veya kurmak zorunda kaldık. Diğer Türk toplumlarında olduğu gibi Ahıska aile kültüründe de geçmişten günümüze süregelen gelenekler vardır. Bir başka deyişle yazılmayan kurallar vardır. Bu kuralları toplum kendi belirlemiş ve kuşaktan kuşağa aktarmıştır. Ahıska ailesi ataerkil yapıya sahiptir. Kadına da söz hakkı tanır ama son sözü gene ailenin erkeği söyler. Ahıska ailesinde büyüklere karşı saygılı olmak çok önemlidir. Bu anlayış da farklıdır. Büyüklerin yanında bacak bacak üstüne atılmaz, sigara veya içki içilmez. Onlar içeri girdiklerinde ayağa kalkılır. Masanın baş köşesinde erkek oturur. İlk önce ona yemek çıkarılır. O yemeğe başlamadan kimse elini sofraya uzatmaz. Aynı hiyerarşi kadınlar için de geçerlidir. Evde hangi yemeğin pişeceğine kayınvalide karar verir. Uygulamayı ise el kızı olarak tabir edilen gelin yapar. Biz Ahıska Türklerinin değişmeyen bazı kuralları vardır. Yeni gelin büyüklerle, özellikle de erkeklerle konuşmaz. Yaşça büyük olan akrabalarla da konuşmaz. Gelinlik etmek tabir edilen bu davranış biçimi kişilerin konumu, kültürel bakış açısı, yetiştiği ortam ne olursa olsun uyulması gereken en önemli kurallardandır.
Bu eylem bazen yıllarca uygulanır. Aile büyüklerine ve değer verilen yakınlara karşı uygulanan bir diğer eylem de temenni almaktır. Teze gelin ellerini çapraz biçimde göğsüne koyarak eğilip kalkar. Ahıska mutfağında hamur işleri ve hamur yemeklerine ağırlık verilmektedir. Bulunduğumuz her coğrafyanın yemek kültüründen etkilenmişiz. Yemek adları bunun bariz göstergesidir. Haçapur, tohaç, ketmen, cadi, kikil, peraşki, lağman, bazlama, tutmaç, beşparmak, kete, hınkal, sinor, papak. Ad aylarında da halk kendi yaratıcılığını kullanmış ve bazı ayların onlara göre özelliklerine ve mevsim olaylarına göre isimlendirmiştir. Zemheri, gücük, mart, aprel, may, kiraz, orak, harman, böğürüm, şarap, koç, karakış. Biz Ahıska Türklerinin inanç ve geleneklerinde yanan odunun üzerine su dökülmez. Akşamleyin ev dışarıya değil ocağa doğru süpürülür ki bereketi gitmesin. Kesilen tırnak yere değil ateşe atılır. Yeni doğan bebeği kötü gözlerden korunmak için alnına kömür sürülür. Hava karardıktan sonra birine süt verilirse kibrit yakılır ve içine atılır. Nazardan korunmak için üzerlik yakılır ve dumanı evin içine verilir. Köpek uluması ve baykuş ötmeyi hayıra sayılmaz. O evden cenaze çıkar. Yeni doğum yapan annenin ve bebeğinin yatağına demir, bıçak ve ekmek konur. Tatlı dilli olması için bacadan gelinin başına şeker dökülür. Ahıskalılar her yerde vardırlar. Ancak sosyal, siyasi, kültürel etkinlik açısından hiçbir yerde yokturlar. Ahıskalıların 1944 sürgünü sonucunda Orta Asya coğrafyasında çok dağınık şekilde iskana tabi tutulmalarımız bizim demografik birlikteliğimizi sona erdirmiştir. Sonraki gelişmeler hep engin Avrasya coğrafyasına dağılma ve savrulma sürecidir. Değişik ülkelerde çoğunlukla köy nüfusu oluşturan biz Ahıska Türkleri hakkında sağlıklı veriler ve istatistik bilgiler elde etmek çok zordur. Çünkü bizler bulunduğumuz bütün ülkelerde belirli bir bölgesel ağırlığı olmayan azınlık durumundayız ve statülerimiz belirsizdir. Dolayısıyla Sovyet döneminde unutturmuş olan bizler hakkında etnografya veya sosyoloji araştırmaları yapılmamıştır. Bugün ise araştırma yapmak serbestken kimsesizlik ve sahipsizlik yüzünden Ahıskalara ilgi yoktur. Unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti dışında Ahıskalıların oturdukları ülkelerde demokrasi ve insan hakları problemleri vardır. Bilimsel araştırmalar ve kamuoyu yoklamaları çok yetersizdir. Sivil toplum gelenekleri yok derecesindedir. Bütün bunlar biz Ahıskalıların genel portresini çizmeyi zorlaştırmaktadır. Teşekkür ederim.